İl gider töre kalırmış, töreyi bozma Türkoğlu. Olacak olan olurmuş, boşuna yazma Türkoğlu. Ne godaman ne efendi, kimler cehaleti yendi? Aman ha dikkat et kendi, kuyunu kazma Türkoğlu. Affetme Türk'e çatanı, unutma sakın atanı. Kabul et sen de hatanı, yolundan azma Türkoğlu. Ne anlar seni bedevi, böyle oluyor bir nevi. Oku çalış yap ödevi, kendini büzme Türkoğlu. Başkasını örnek alma, cahilin adamı olma. Hedef işte kızıl elma, boşuna süzme Türkoğlu. Alparslan sazın telinden, ne gelirse yap elinden. Bize ne elin çölünden, atanı üzme Türkoğlu.